Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Bu arada hoş geldiniz derken sevgili müftüm Mehmet Yayla'yı unuttum. Ahmet Yayla, çok teşekkür ederim. Sayın Adem Şube Müdürüm, sizlere de çok teşekkür ederim. Sayın Baskı Müdürüm, sizlere de hoş geldiniz demek istiyorum. Sevgili dostlar, Edrom'un açılışından, yani açılışından derken bu temellerin nasıl atıldığından bugüne geldiğimizi ben çok iyi biliyorum. Şu kadarcık bir katkım olduğuna inanıyorum. Murat benim çok sevgili, kadim bir dostum. Ki hepiniz öylesiniz. Turcu Murat, İbrahim Cemil, tüm Edremit benim için çok kıymetli.
Bu açılışta başta Sayın Vekilim olarak hoş geldiniz dedim ama kurdeleyi birlikte keseceğiz Sayın Vekilim. Az sonra da sözü de vereceğim. Ama bu açılışlarda sözü ilk önce buranın, yani Edrom'un, yani Edremitli Romanlar Yardımlaşma Dayanışma Derneği'nin o kıymetli güzide başkanına vermek istiyorum size hitap için. Kim? Murat Pekçetin demek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet sevgili dostlar, Sayın Vekilim, Sayın İlçe Başkanlarım, muhtarlarım, Kent Konseyi Başkanım, sevgili dostlar. Bu güzel günümüzde bizi yalnız bırakmadınız. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun. Evet sevgili dostlarım, Edrom çok kısa bir zaman içinde temellerini atmaya başladık. Edrom'da çok değerli kardeşlerimizin, çok değerli abilerimizin emeği var. Edrom'u niye kurduk? Edremit'te birkaç tane, yani 5-6 tane daha derneğimiz var ama bizden önce STK'lar vardı tabii ki. Diğer abilerimize Allah razı olsun diyoruz, sağ olsun, sağ olsunlar diyoruz. Bizim amacımız insanlarımızı biraz daha net yakalayabilmek, işte dertlerini dinlemek, efendime söyleyeyim ihtiyaçlarını giderebilmek, bunun gibi birçok projeyle bu yola çıkmaya başladık biz. Allah da hayırlısını eder inşallah. Edrom'da çok büyük emeği geçen insanlar var. Başta belediye başkanımız Sayın Hasan Aslan'a, Tayfun Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bir de bu projenin biz ilk istediğimizde, şimdi bir projede fikir babası vardır, bizim de fikir annemiz var. Efendim sevgili Özlem Aytekin, kocaman alkışları hak eden kendisidir. Herhalde bizim için birkaç bir şey söyler. Teşekkür ediyorum.
Efendim Kent Konseyi Başkanım Sayın Özlem Aytekin.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Biz de hoş geldik, hoş bulduk. Bu mahallede ikinci binamız oldu aslında. İlk gördüğümüz halinin ben keşke bir fotoğrafını anı olsun diye assaydınız Murat Bey. Çok mutluyum. Gerçekten mahalle içerisinde bir harabe, bir binaydı. Katkımız olduysa ne mutlu. İnşallah burada kadınlara ve çocuklara dair projeler yapacağız hep birlikte. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ederim Sayın Özlem Aytekin. Sevgili dostlar, sizleri çok tutmak istemiyoruz. Orada lokma aracımız var. Sayın Murat Pekçetin. Onu ikram edeceğiz değil mi? Tamam. Çaylarımız gelecek mi? Tamam. İsteyene Nescafe'de varmış. Efendim, ben Sayın Vekilime bir söz verip daha sonra açılışı yapması için Sayın Müftüm Ahmet Yayla'dan bir dua isteyeceğiz. Daha sonra yönetim kurulu üyelerimizle birlikte Balıkesir CHP Milletvekilim Sayın Ensar Aytekin, Müftüm hepimiz birlikte kurdeleyi keseceğiz. Efendim alkışlarınızla Balıkesir CHP Milletvekili Sayın Ensar Aytekin'e mikrofonu vermek istiyorum.
Değerli misafirler ve Edremit'in güzel yüzlü, güzel huylu insanları, değerli Roman kardeşlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yaklaşık 25 yıldır içinizden birçok kişiyi birebir tanıyorum. Sizler de beni tanıyorsunuz. 25 yıldır değerli arkadaşlar, benim yanıma kendisi için bir şey isteyen değil, komşusu için bir şey isteyen tek halk, tek millet Romanları gördüm. Bu anlamda alkışlanmayı fazlasıyla sizler hak ediyorsunuz. Bizim felsefemizde komşusu açken tok yatan bizden değildir felsefesi vardır. İşte bunu sadece söylemine değil, yaşam tarzına dönüştürmüş, hayatına nakşetmiş insanlarsınız sizler. Bakın yıllar önce, biraz önce oğlunu gördüm, Bulut'u gördüm. İlhan abi vardı, İlhan Yaman Demirci, rahmetli. Buradan rahmetle de anıyorum. Çok sık görüşürdük. Her gün benim ofisime mahallesinden bir şeye ihtiyacı olan insan için gelirdi ve mutlaka alır giderdi. Kendisi için hiç gelmedi. Bir gün geldi, ofiste oturuyoruz, çay içiyoruz. Ya dedi, benim omuzum ağrıyor, sol kolum çok ağrıyor dedi, 2 gündür. Ben de ya İlhan bir sorunun vardır. Doktora götürelim, doktora git. İhmal etme aman ha gidelim. Yok yok dedi, üşütmüşümdür dedi. O akşam İlhan kardeşimizin kalp krizinden ölüm haberini aldık. Koşa koşa evine geldi. Arkadaşlar biz Roman oluruz, başka ırklardan, milletlerden oluruz. Hiç önemli değil. Hepimiz insanız. İyi günde birlikte olduk sizlerle, kötü günde birlikte olduk. Bugün de iyi bir gün için, iyi bir niyetle buradayız. Örgütleniyorsunuz. Haklarınızı aramak için, sesinizi duyurmak için, ihtiyaçlarınızı, sorunlarınızı çözmek için bir araç haline getirdiniz bu derneği, bu güzel binayı. Emeği geçenlere ben de çok teşekkür ediyorum. Örgütlenmek, bir arada olmak, birlikte ses çıkartmak önemlidir, değerlidir. Hakkınızı, hak ettiğiniz şeyi en doğru yoldan almanın yoludur örgütlü olmak. Belki 4. 5. derneğiniz ama 10 tane dahi olsa örgütsüzlük kötüdür. En doğru iş örgütlenmek, bir araya gelmektir. Bunun yolunu siz bulmuşsunuz. Ben çıktığınız yolda başarılar diliyorum. Bu güzel binanın çok güzel şeylere vesile olacağına inanıyorum. Bu kapının sadece Edremit'te romanlara değil, bütün düşkünlere, bütün muhtaçlara, ihtiyacı olan her insanoğluna açık olduğunu da kalpten biliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Vekilim, çok teşekkür ediyorum. Sizden çok kısa bir özür dilemek istiyorum. Sayın Şehir Planlamacımız Nevin Sayman, ben sizi unuttum. Bir şeyler söylemek ister misiniz? Alkış yok mu?